Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve hanenizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim tez vakitte selameti ve tez vakitte göz aydınlığı da sizlere nasip etsin diyorum. Çok şükür Yüce Rabbime iftarımızı da yaptık elhamdülillah. Ve şu an vaktim varken de hemen sizlere bir video yüklemek istedim. Kolektifin de en yüksek hayrına olsun diyerekten de duru görü enerjimi de baz alaraktan sizlerin de bana gönderdiği güzel enerjilere niyet alaraktan fincanımı kapattım ve bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanları baz alın. Enerji tabii ki size uymuyorsa da sevgili dostlarım iptal edebilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki buradan e, her zaman söylüyorum ki en doğru enerjiler, mesajlar sizlerle buluşsun inşallah ki biliyorsunuz bireysel değil, kolektife hitaben baktığımız için de kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak enerjiyi çoğaltmış olursunuz. Bu arada on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü ve bir de Fetih Suresi okuyorum, okuyamıyorum diyen sevgili tüm güzel gönül dostlarıma okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim kabul buyursun ve ayrıyeten de sevgili dostlar bir de Rahman Suresi, bir de Yasin Suresi ayrıyetten de okuyup hediye ettim. Benim yanımda olan, beni destekleyen kimin nerede ne sıkıntısı varsa Yüce Rabbim gönül ferahlığı versin inşallah diyorum. Ve bu arada biliyorsunuz ki dua zincirini genişletelim arkadaşlar. Yer ve gök dua üzerine, bir mümin bir müminin de gıyabında ettiği dualara melekler amin der. Sizler de lütfen amin deyin. Lütfen boş vaktiniz varsa okuyun. Okuyamıyorsanız da beni vekilde tahin edebilirsiniz. Bu arada süper teşekkür et tuşunu bana soran sevgili güzel ruhtaşlarım, tamamen sizlerin burada gönlünden ne kopuyorsa üçtü beşti hiç fark etmiyor. Tamamen vereceğiniz, yapacağınız yardımlar, sadakalar yerine, ihtiyaç sahiplerinin yerine ulaşıyor ki bunu da bizzat sizlere tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Yapandan da yapmayandan da Yüce Rabbim razı olsun. Sonuçta sadaka ömrü uzatır, sadaka belayı kazayı üzerimizden kaldırır, sadaka kalpleri yumuşatır değil mi? En önemlisi budur. Bana isterseniz dışarıda hiç fark etmez. Atalarınıza da niyet alın, kendinize de niyet alın, doğmamış çocuklarınıza da niyet alarak sadaka verebilirsiniz. Bu ay en önemlisi on bir ayın sultanı. Bir ver, on al. Yani siz ne yapıyorsanız karşılığını sonraki zamanlarda ödülünü de Yüce Rabbimden görürsünüz. Evet, çok uzatmayalım. Bakalım sizlere neler fısıldayacağım.
Şöyle bir açmak istiyorum fincanı ve açtım. Evet, bir sıkıntı atlatmışsın. Yüreğin ağzına gelmiş. Bu sıkıntıdan sonra biraz e, enerji olarak da sıkışıp kalmış olduğunu gösteriyor telveler. Gerçekten öyle böyle bir sıkıntı değil ama ya bir kötü haber aldın ya da kötü bir olay yaşadın. Bunun sıkıntısı senin üzerinde bir e, stres olarak kalmış sevgili fal sahibi arkadaşım. Bazı sorular var beyninde. E, bu soruların işaretleri de çıkmış. Hep böyle soru işaretleri ama bakın şimdi ben hep isterim fallarda kuşlar çıkmış, çok güzel günler sizinle olacak demeyi ama şu gözleri görüyor musunuz? Sıralı sıralı gözler var. Ben de isterim falda müjdeler vermeyi, sizleri aydınlatmayı ama üzerinde öyle böyle göz yok. Özellikle bu gözlerin tabii ki olan kişilerle de ilgili gözlerin yanında harfler ve en önemlisi isminde ve soy isminde de belirleyen burada İ harfi, L harfi, Ö, Z harfi, T harfler, K harfi, bakın çok net arkadaşlar. Bir de M harfi yansımış ve burada bir, iki, üç, dört tane, yani bir erkek bir de evet yetişkin bir erkek var bu kişinin yanında. Bunların gözleri senin hanende ve senin iş hanende sürekli mevcut olduğunu gösteriyor. Bu gözlerden kaynaklı sen bu insanların enerjisini çok çabuk çekiyorsun. Yıldızın çok düşük. Lütfen yıldızına da okuduğumuz ayetlerle beraber dua et. En önemlisi biliyorsun ki burada dua zinciri başlattık. Onlar da senin yıldızını yükseltir. Nasıl bolluk, nasıl bereket, nasıl huzur, nasıl sağlık, sıhhat istiyor isen Allah'ım ne olursun benim de şansımı, nasibimi, kısmetimi aç, yıldızımı yükselt diyerekten de dualar edebilirsin sevgili arkadaşım. Çok fazla göz var. Hep gözler var. Fazla fazla konuşuluyorsun. Konuşuluyorsun, doğru yoldasın, haklısın ama bunların da ağırlığını çekiyorsun. Evet, burada şurada bir de belirtmek istiyorum. Bir köprü yansımış. Aslında köp-, e, köprü üzerinde bir yolculuk da olabilir veya da deniz aşırı bir yolculuk da olabilir. Bir e, yola gidiyorsun. üç gün üç hafta, ya ayın üçü ya on üçü ya yirmi üçü. üç gün ya da saat üç de olabilir. Bakın bu sizin kapı numaranız da olabilir. Bir de yanında N harfi, A harfi, bir de sevgili arkadaşım Ü harfi yansımış ve ben burada hava ve ateş enerjilerine de mensup olabileceğini hissediyorum. Ama bu köprü, ama bu deniz aşırı yolculukta sen hem bir iş bağlantısı hem de burada bir seyahat de yapacaksın. Ayrıyeten de bir iş bağlantın olacak. Yani gideceğin yerde üç kişi burada seni bekliyor. Hem görüşme hem seyahat hem de sana bu yolculuk deniz aşırı da olsa köprüden de geçmek olsa sana çok iyi gelecek. Bunu da belirteyim ve gittiğin yerde de anlaşarak, uzlaşarak, karar vererek net bir şekilde sonra dönüş yapıyorsun. Çok fazla kalmayacaksın ama bu gittiğin yerde.
Evet, aklında bazı soru işaretleri var diyerekten az önce falda da belirttiğim gibi tamamen duru görü. Bana dün biri yazmış, siz gerçekten duru görü mü görüyorsunuz? Vallahi e, masa burası, yani hissediyorum, konuşuyorum. yirmi dört yıldır da profesyonel olarak konuşuyorum. Bu arada havas ilmine de mensubum. Çok şükür Yüce Rabbime. Duru görü enerjim e, burada çok açık. Kendime güvendiğim için eşlerimin, dostlarımın vasıtasıyla ben bir YouTube kanalı açtım. Yoksa normalde ben çevremde de yirmi üç yılı bitirdim, yirmi dördüncü yıldayım. Hislerimle hareket ediyorum. Bu hislerin sahibi Rabbimdir. Ben emanetçisiyim. Bir yerden sonra elbette ki bu hisler de ne kadar güzel değerlendirir, ne kadar güzel yönlendirirsek baki de kalabilir. Yolumuzdan da Rabbim, şeytanın şerrinden de Rabbim bizleri kötü nefisli kullarının nazarlarından da korusun. Bunu sorduğunuz için ayrıca belirtmek istiyorum. Bu iş görüşmesi olarak hissediyorum. Sonrası da bu iş sana aydınlığı, bu iş sana bolluğu, bu iş sana bereketi getirecek. Hem seyahat yapmış oluyorsun, seyahat, hem de gideceğin yerde anlaşma yapıyorsun. Belki hiç, hiç, hiç bilmediğin bir işe imza atacaksın. Belki de hiç bilmediğin bir şeyi hayatında başlatacaksın. Ama sana çok iyi gelecek enerjileri var. O üç kişi kim ise çok iyi gelecek. İki erkek bir bayanlı bu görüşme, ama bunu da söyleyeyim. Evet. Bazı soru işaretlerinizle ilgili tabii ki burada sorduğunuz sorular var. Aklımızdaki kişi, bakın aklımızdaki kişi kim olabilir? Mesela bazen ben sizin aklınıza düşebilirim. Aklınızdaki kişi ben bile olabilirim. Bazen eşiniz olabilir, evladınız olabilir, işvereninizdir, kardeşinizdir. Rica ediyorum siz uyarlayın. Çünkü ben bireysel baktığım zaman bu fala diyorum ki aklındaki kişiye mi yoksa genel mi? Ama burada sonuçta niyet üzerine aldığımız için de hepinize birer mesaj sirayet edebilir. Ve burada soru işaretlerini aydınlatmam gerekirse bir ilişki üzerine <clears throat> ya da bir sohbet, bir muhabbet üzerine, yani bir şey üzerine sen çok fazlasıyla takılı kalmışsın. Ve çok fazlasıyla takılı kaldığın kadar da gerçekten içini kemiren, seni rahatsız eden ve şüpheye düşüren ve kendi kendinin de kalbini öfkeyle kırdığını da görüyorum. Hem insanlar senin kalbini kırıyor hem de şüpheye düştüğün için, vesvese geldiği için, evham geldiği için de kendi kendinin kalbini de kırıyorsun. Bu çok ağır gelmiş sana, ne yaşadıysan. Şimdi diyorsun ki beni istiyor mu? Ben her şeyimi çok açık sundum. Ben çok net gittim ama karşımdaki kişiye bilerek, bir kısmınız da bilmeyerek lades demiş.
Sen kartlarını çok açık oynarken karşındaki kişi kartlarını açık oynamamış. Alengulen şeytani düşüncelerle ya senin halin vaktin yerindeydi ya da karşındaki kişinin, ama bilmiyorum, buraya bir e, rahmani olmayan bir işlem de girmiş aranıza. Bunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Ve e, burada kartlarını sana açık oynamamış. Siz onu seviyorsunuz. Siz onu gerçekten gönülden istiyorsunuz. Siz ona çok dualar ederken de bağımlısınız, bağlısınız, isteklisiniz. Bir kısmınız bilerek lades demiş, bir kısmınız da bilmeyerek lades demiş. Belki bu adam ya da bu bayan evliydi, belki de farklı bir hikayesi vardı. Aşarız, çözeriz, beklediniz, belki farklı bir şeydi. Ama yine söylüyorum, bak görüyor musun? Topaç yüzlü, böyle buğday tenlerde kendini çok net belli ediyor ama biraz yüzü saklı. Böyle buğday tenlerde ama kumralımsı bir saç rengi var. Ve e, bu kişi gerçekten sizi o kadar çok aklınızla oynamış ki hesapsız kitapsız siz sevmişsiniz ve sabır da etmişsiniz ve beklemişsiniz ve beklemeye de bir kısmınız devam ediyor. Ama onu kendinizden de çok sevmenin acısı var üzerinizde. Kendinizden bile çok sevmişsiniz. Ve e, seni o hep üçüncü plana atmış. Eşinizse hep üçüncü planda kalmışsınız. Evladınızsa üçüncü planda kalmışsınız. Ve bu bir aşksa, bu bir yasak aşk hikayesi ise yine üçüncü planda ya da üçüncü kişilerin planı etkisi altında kalmış da olabilirsiniz. Ama e, o kadar çok e, gerçekten çok samimi hissediyorum ki o kadar kendi duygularında boğuluyorsun ki, o kadar çok boğuluyorsun ki bak senin taliplerin de var. Senin şansın da çok yüksek. Bu taliplerin ne olabilir? İş talibin olabilir, kısmet talibin olabilir ve gerçekten burada çok fazlasıyla ben seni şanslı görüyorum ama bu ilişki ya da bu yaşanan ailevi sorunlar seni çok ciddi derinden yaraladığını da hissediyorum. O kadar kendi duygularında boğuluyorsun ki doğruyu yanlışı ayırt edemeyecek kadar kartlarını açık oynamamış bu kişi. O yüzden senin aklında sürekli burada aynı döngü, aynı kaos, aynı travmalar dönüp duruyor. Ve bu on bir ve on iki vade size neyi hatırlatıyorsa, en önemlisi burada Ağustos, Eylül, Ekim aylarından sonra tamamen hayatında bazı şeyler terse dönmüş. Ama ya aranızda yaş farkı var ya da aranızda şehir ya da aranızda kültür ya da mezhep farklılığı var. Bilemiyorum. Ya da dediğim gibi farklı bir şeyler var. Bir kısmınız bilerek lades dediniz, bir kısmınız da Bilmeyerek gerçekten bu ilişkiyi e, öylesine başladınız belki. Hani kafanız dağılsın, belki e, arkadaşça, belki dostça, belki de çok farklı bir düşüncem vardı. Sonrasında enerjisi o kadar çok yüksekti ki kendini bir anda bu ilişkinin içerisinde bulmuş da olabilirsin. Ama çok zaafını kullanmış, çok dik kafalı bu kişi size e, dediğim gibi ya kültür ya sosyal farklılığı ya mezhep araya ya da üçüncü etkenler girdi. Siz böyle bir bocalama içerisine girdiniz ama çok farklı bir duygu içerisine sizi sokmuş, sizi yalnızlaştırmış, sizin sevdiklerinizle aranızda bile soğukluk olduğunu görüyorum. Çok tıkanmışsın sevgili arkadaşım. Ee, sizi ve bir kısmınız şu enerjiyi de bana hissettiriyor. Ritüel ya da e, burada temizlenme, şifalanma ile ilgili ya siz destek mi aldınız ya da kendiniz mi yapıyorsunuz? Burada çünkü ritüeller, bakın ellerinizi açmışsınız. Burada kağıtlar, kalemler var. Kendiniz yazıyorsanız dikkat edin. Bu işler öyle yazmayla olmaz. Bu işler öyle kolay değil. Kendiniz mistik aleme hevesiniz varsa, böyle yazma gibi e, durumlarınız varsa lütfen dikkat edin. Bu işler öyle kolay değildir. Bunun e, gerçekten eğitimi bunun çok farklıdır. Hem kişi ödüllü doğması gerekiyor. Burada bazı şeyler var, anlatamıyorum. Ama bazı şeyleri öğrenmek istiyorsan da ya da kendi başına yapıyorsan da çok dikkatli ol. Hem sana sıkıntı verir hem de karşındakine sıkıntı verir. Hem bunların gezegen saatleri var hem de burada evcet hesabı var. Burada mantıklı hareket et eğer yazıyorsan. Evet, eğer ki yazmıyorsan, ritüel yapıyorsan, kendi başına okumalar yapıyorsan, bu bir evlilikse ben bu evliliği kurtarmak istiyorum, Ben evliliğimde e, çocuğumu bile kaybettim diyorsan ki gerçekten e, burada sıkıntılar çok fazlasıyla baş göstermiş. E, bil ki yine söylüyorum, üçüncü şahısların kötü enerjisinden kaynaklı belki anne olamadınız, belki baba olamadınız. Çünkü bir düşük, böyle bir rahatsızlık, bir hastalık enerjisi de gösteriyor. Ama hayır biz evli değildik abla ama çok iyiydik diyorsanız yine uyarlayarak alın. Ben size her yönden burada mesaj vermeye çalışıyorum. Evet, e, burada ritüel, burada bir e, işlemler yapılmış. Ama dediğim gibi e, dikkatli olun. Biraz sıkıntılar, ruhani sıkıntılar, zihin sıkıntısı da size verebilir. Ama uğraşılmışsınız. E, burada bir kısmınız da severek, burada mecburi bir parasal ve ailesel konulardan da uzaklaşma olmuş bu verdiğim vakitler aralığında. Bir de ben şöyle her ikisini desteklemek istiyorum. Çünkü bazı şeyler dilime geliyor, söyleyemiyorum ama onların da yolu açık olsun.
Gerçekten arkadaşlar bazen e, hakkımı alamadığımı düşünüyorum. İzlenmelerde olsun, beğenilerde olsun. Çünkü burada gerçekten e, profesyonelce ve işimi hakkıyla yapabildiğini umuyorum. Evet, bir ağırlık, bir gözyaşı, bir sevinç haberinize geliyor. Kısmetlisin, kısmetli bir dönemde ayrıca başlıyor. Hem paralar geliyor, hem kısmetin geliyor, hem de kararlar veriliyor. Kısmetin taşması buna işarettir. Evet. Burada farklı bir duygu içerisindesin, çaresizce bekleme hissindesin ama bu çaresizce bekleme hissi seni çok boğmuş. Ritüellerin ya da duaların dediğim gibi e, burada bir bekleme enerjisine almışsın kendini, tutar mı, olur mu, bir gelişme yaşar mıyız diye ama e, birinden de ayrıca bir destek alacağınızı ve bu destek takviye çok iyi gelecek size. Aşkınızı elinizden alana kadar da sizinle uğraşan insanlar var. Aşkınızla, sevdiğinizle, çocuğunuzla asileşmesi aranıza nifak sokan insanlar var. Evet, bekliyorsunuz, bazı işlemler yapılmış. Evet, bu beklentilerinizle ilgili bir karşılık geliyor. Burada sevilen, sayılan birisiniz. Aslında diğer taraftaki kişiler kimse, sizin sevilen ve sayılan ve sizin gerçekten becerikli, sizin merhametli, sizin girişken oluşunuz, sevilen bir insan oluşunuz, bunun karşı tarafındaki kişiler kıskanmış. Aslında ben burada kara cahillik görüyorum. Aşkınızı kıskanmışlar, ailenizi kıskanmışlar. Bakın bir, iki, üç. üç tane bunlardan sıkıntı almışsınız. Ve e, burada kara cahil olarak adlandıracağım. Çünkü Allah kötü nefisli insanlardan korusun. Ama e, şöyle de bir durum var. Çok güzel bir kupa yansıması, falda bir kupanın çıkması size bir destek geliyor, bir değişiklik geliyor, bir müjde geliyor ve bir kutlama yapacaksınız. Bu partnerse, bu aklınızdaki kişi evladınızsa, artık aranızda nasıl bir olay geçtiyse, bu kişiler kimse sizin nabzınızı biraz ölçecek. Aynı yerde misin? Nasılsın? Ruh halin nasıl? Onu bekliyor musun gibi biraz aklınızla oynayabilir. Ve çekine çekine adım atacak ama bir haberleşme aranızda olabilecek olduğunu hissediyorum. Kupanın yanında kelebeklerin yansıması. Bununla kopuk, bununla nane limon, dargın olan çiftlerde e, aynı evi paylaşan, evliyseniz de yine söylüyorum, bir adım enerjisi, evinizde bir bayram havası olacak olduğunu, sizi heyecanlandıracak, kıpır kıpır böyle tatlı bir telaş içerisinde adımlar atılacak olduğunu gösteriyor telveler. Hem kupanın hem de kelebeğin çıkması.
Ve e, bu bir şeye rest çekerek geliyor. En önemlisi bir şeye rest çekerek geliyor. Burada beğendiğiniz, bakın bir de şöyle bir durum var. Birine uzaktan bakıyorsunuz. Ya birine karşı platonik bir aşk hissediyorsunuz. Bir de nar enerjisi çıkmış. Nar biliyorsunuz ki bolluk berekettir. Nar e, neyi merak ediyorsanız, neyi çok istiyorsanız onu elde edeceğinize işarettir. Ve ayrıyetten de birine uzaktan bakıyorsunuz. Bu kişi platonik olabilecek olduğunu hissediyorum. Aslında bereketli bir kişi, bereketli bir ilişki. Aslında ateş, toprak ve su enerjilerinde siz ya da bu kişi olabilir. Ama bu kişi atağa geçer, cesaretli bir şekilde platonik, belki de arkadaş çevrenizde, belki işvereniniz, belki de iş çevrenizde bilemiyorum. Coşkulu bir hareket yapacak olduğunu, bu insan e, siz de olabilirsiniz coşkulu bir hamle yapan ama bu insan biraz gizemli. Bu kişi ama size de baktığı zaman sizde de bir gizem havası var. Ve e, her şeyi gerçekten burada e, çok içinize attığınız da ayrıca yansıyor. Çok fazlasıyla gizem havanız var ama çok cazibelisiniz. Işığınız çok yüksek ve girdiğiniz ortamda da kendinizi ispatlayan ve istediğinizi alabilecek kadar da akla ve kudrete sahipsiniz. Çok mantıklısınız. Sizi başarılı da görüyor. Bu platonik ya siz ya o. Ama <coughs> özür diliyorum, öksürdüm. Kusuruma bakmayın. Ama siz de gizem, karşı tarafta da gizem var. Ee, her şeyi içinizde yaşıyorsunuz. Birini, e, biri birbirine bir türlü duygularını açamıyorsa bu kişinin niyetine baktığımda adım atacağını ve bir hamle yapacağını ve bu hamleyi de çok cesaretli bir şekilde yapacak. Ya da bu kişi, e, evet bu kişi ama çok seyahat eden de bir kişi. Çok hareketli, tempolu bir kişi ama bu. Siz bunu merak ediyorsunuz. Hayatını da merak ediyorsunuz. Biri var mı? Biraz e, sosyal ortamlardan da takip edip araştırmalar da yapabiliyorsunuzdur. Bu da olabilir. Evet, bu, bu olabilir ama kesinlikle. Ya da bu kişi uzakta, dediğim gibi merak ediyorsunuz. Hayatında onda biri var mı yok mu? Ya da o sizi merak ediyor. Ama e, şöyle de bir durum var. Bir gelişme olacak. Biri var mı? Bunun hayatında evet varmış. Bir yüzük atmış ve e, bir de çocuğu olabilir. Yani evlenmiş, ayrılmış. Bizim için hiç fark etmez. İnsan olsun, insanoğlu olsun. Allah'tan korkusu olan merhametli biri olsun, değil mi? Yalnızlara geldiğimiz zaman, yalnızım, hayatımda kimse yok abla. Artık gerçekten e, ben burada Yalnızım, artık ben burada kalbim boş, hep gereksiz ve hep samimiyetsiz, hep böyle benim iyi niyetimi kullanan ve gerçekten sonrası da foyaları ortaya çıkan çok cabbar bir enerjide sen iken çok da gaddar enerjiler hep sana denk gelmiş ve gerçekten kalbini ikiye bölmüşler senin burada ve çok yorulmuşsun. Şu an evlenmiş ayrılmış olabilirsin, inzivaya çekilmiş olabilirsin. Ama diyorsun ki kalbim yorgun, hayatıma aşk gelecek mi? Beklentimi karşılayabilecek mi? Kalbimi doldurabilecek mi? Öyle biri geliyor mu hayatıma? Çünkü biri benim elimden tutsun, biri benim yaralarımı iyileştirsin, biri bana geçmişimi unuttursun. Artık zaman kaybetmek istemiyorum. Ben artık mutlu olmak istiyorum. Ben artık yuva kurmak istiyorum. Ben de artık dinlenmek istiyorum diyorsan biriyle tanıştırılacaksın. Bunda olmaz gibi bir e, kararsızlığın olabilir. Bu kişiyle sosyal ortamda, iş ortamında, aile ortamı ya da bu kişiyle farklı bir şehirde, farklı bir tevafuk üzerine de tanışabilir ya da tanıştırılabilirsin. Bence kesip atma. Ee, size aslında çok şey katabilecek olduğunu, eğer böyle biri varsa hayatında bu kişi size bir şeyler katabilir. Enerjisi size biraz zıt gelebilir. Çünkü senin zihnin dolu, zaten borçların var, sıkıntıların var. Odak Odak noktan şu an enerjin de düşük olduğu için belki de e, bu kişiyle kararsızlık hayatında biri varsa da şayet bunu yaşıyor da olabilirsin. Ama dediğim gibi mahrum bırakma. Çünkü bu kişi gerçekten e, enerjisi yüksek bir insan. Sen çok naifsin. Belki de yaşadıkların ruh enerjini ve dengeni bozmuş olabilir. Aslında adalet istiyorum diyorsan da adalet size doğru geliyor. İşinizde, aşkınızda, tanışmalarınızda olsun, hayat enerjinizde olsun adalet size geliyor. Yani bir kadersel değişim yaşanacak. Ben burada bunu da ayrıca hissediyorum. Büyük bir değişim başlayacak. Dengeli, uyumlu bir ortamda olacak olduğunu ve en önemlisi sevgili arkadaşım, gelen fırsatlar, gelen teklifler, gelen iş haberleri, güncel haberler biraz senin enerjini yükseltecek. Uzak yakın akrabalarla ilgili duyacağın haberler var ve e, burada bir şeyler önüne geliyor. Bir şeyler duyacaksın ve bazı şeyleri öğrenmek istiyorsun. Çok sıkılmışsın, bunalmışsın. Burada altısına kadar bir yol yapacaksın. Bu yolun sonunda tabii ki seni özleyen kişiler de var. Belki de ailenin yanına gideceksin. Uçak yolculuğu, bunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Bir anahtar var. Bir anahtar değişecek. Ya arabanı değiştireceksin ya evini değiştireceksin. Ama anahtar sahibi olmak istiyorsan da bir anahtar borç yoluyla, kredi yoluyla sana bir şekilde gelecek olduğunu gösteriyor. Burada yirmi iki ve yirmi altı özellikle otuz ve otuz bir rakamlarına bir bak derim. Bir adalet, bir işlem sonucu size geliyor. Yani bir mahkeme hukuki sonuç sizin lehinize sonuçlanıyor ve biraz para öderken de bir de ayrıyeten bir de para alacaksınız. Sizden de bir para çıkacak. Ayrıyeten de bu mahkemenin sonunda siz de bir para almış olacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Bu dönem dikkatli olmanız gereken, lütfen araçta, lütfen kalabalık ortamda, yani bir dolmuş olabilir, bir otobüs olabilir. Temkinli ve dikkatli olun. Bir anda öfke patlaması, bir anda ağız tartışması gibi durumlarla karşılaşabilirsin. Çevre enerjilerin zaten burada çok saldırmaya müsait. Dikkatli ol, prim verme. İş yerinde bir anda bir şey kaybolabilir, bir sıkıntıya düşebilirsin. Dikkatli ol. Cüzdanına dikkat et. Evde hareket alanlarına, spor yapıyorsan spor yaparken adale, kas ve eklemlerine dikkat et. Diyet başladıysan lütfen diyete, hava ve özellikle toprak enerjisi kişiler dikkat edin. Ee, biraz uyarı da vermek zorundayım. Diş ve boğaz, özellikle baş bölgesine dikkat et. Çünkü çok fazla yıldızın düşük ve çok fazla hastalanıp çok fazlasıyla sıkıntı olabiliyor. Bir estetik bir ameliyat olabilir. Burada iki kişi bir şeyler konuşuyorsunuz. Bir de burada bir bebek var. Erkek çocuğumuz var. Bu e, erkek çocuğu haberi de alabilirsiniz ya da erkek çocuğunuz varsa bir hastalığı olabilir ama panik yapmayın lütfen diyorum. yirmi beş dakika. Hey maşallah, subhanallah, çok güzel konuşturdunuz. Hepinizi seviyorum. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak enerjileri çoğaltan dostlarıma fallarım hediyedir. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.